Havra Sokağı'ndaki esnafın hem burayı kullanan kullanıcıların bir takım şikayetleri var burası ile ilgili.
Örtü inşa edildi vesaire. Fakat çok kısa bir sürede yapılan bu uygulama altına yeni bir örtü inşa edildi. Hatta aydınlatma elemanları arada kaldı. Sonuçlarını sağlıklı bir şekilde göremediğimiz bir noktadayız şu an itibariyle. Yani belki bu hani artı bilgi üzerinden tartışmaları şekillendirebilirsek daha sağlıklı olur.
Yakın bir tarihte Gıda Mühendisleri Odası'yla inceleme raporu kapsamında ve hani ilgili ruhsat kriterleri kapsamında ben bir broşür hazırladım hepiniz için. Şimdi burada genel hijyen problemleri, işgaliye problemleri ve ruhsatla ilgili problemler var genel sokağın genelinde. Bunları hep beraber tartışarak nasıl çözüm bulabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz, yol haritasını nasıl çizeriz noktasında sizleri davet ettik.
Yapacağımız ve sizlerin de problemlerini Tabii buyurun.
Şikayetler bize de geliyor. Esnafın da bu konuda değişmek istiyor, yenilenmek istiyor. Bizim burada bir inancı ihtiyacımız var. Değişime uğradığımızda bizim daha iyi para kazanacağımızı esnafımıza inandırmamız lazım.
Sokağa dair daha önce görüşlerimiz vardı ancak burayı inceleyen arkadaşlarımız 3-4 farklı zamanda 3-4 farklı kişiyle gelip tarafsız bir şekilde raporu sunmaya çalıştı. Neticesinde de çözüm önerileri üreterek önünüzde gelmiş olan broşürün de bir kısmı odamız tarafından tavsiyelerle hazırlanmaya çalışılmıştır.
Havra Sokağı'nın yaklaşık 95 yıllık esnafıyım. Dedemden bana gelen ön plana alın. En önce ve en önce şu pis kokudan kurtulalım. Bakın burada
beyan etmek istiyorum. Eksein Sinagogunun altında kültürel miras öğeleri üzerine çalışmalarımız var. Üç dükkan içerisinde önemli ve gelen tepki, yani buradaki kanalizasyon hem de kokunun olması turistleri, ben turistler açısından değerli istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu paketleri biz burada satamayız. Mümkünatı da yok yani. Kalk, ambalaj olacak.
Turistler açısından çok fazla deneyimimiz var. Ayda ortalama 52
Da ifade ettiği gibi koku en büyük problemimiz burada. Taşların arasından.
Aynı şekilde arkadaşlarımın söylediği bütün şeylere katılıyorum. İkincisi bir de
keşke dükkanları yağmur su bassaydı da koku olmasaydı.
Ben nereden başlayayım? Bunu okudum, inceledim.
Gerekli iyileştirmeler konusunda hem biz hem Büyükşehir Belediyesi konusunda bu konuda gerekli koordinasyonu sağlayacağız.
Burada hepimizi içinde barındırmaya devam edecek ama 2025 yılının Havra Sokağı'na ihtiyacımız var. Hepimiz burada yaşamaya devam edelim ama bu şekilde değil. Bakın biz bilimden yana hareket ederek yol alıyoruz arkadaşlar. Gelip böyle hadi burayı dağıtıyoruz, herkes şuraya falan demiyoruz. Sevgili Ulaş'tan yardım aldık bir gıda mühendisi olarak.
Onlar ekip kurdu ve dedik ki buradaki satışı bize bir raporlar mısın? Onun raporlamasıyla elimizde bilimsel bir raporumuzu aldık ve dedik ki burada bu satışı bu şartlarda sürdüremeyiz. Zaten biz bu satışı düzelttiğimizde ne koku problemimiz kalacak, ne bu kılçıkların işte bu kanallara atılarak da kokusunun kuyumcuların oralardan çıkma sorunu kalacak. Bu 4 sayfalık koşulları burada uymaya başlayacağız hep birlikte. Siz diyeceksiniz ki bunlara nasıl uyacağız? Biz yardıma hazırız. Gıda Mühendisleri Odası ile protokolümüz var. Onlar gönüllü olarak bize hizmet ediyorlar. Onlar yardıma hazır. Gıda mühendislerimiz de girecek bu sokaklara. Hep birlikte yine Gökhanların zamanında yaptığı burada çok kıymetli sokak dokusunu iyileştirme çalışmalarıyla emin olun hiç kimsenin maddi kaybı da olmayacak, aksine kazancı olacak. Çok daha nezih, herkesin gelmek için can attığı ama aynı zamanda hijyenik bir Havra Sokağı hedefliyoruz. Biraz ben bir müşteriyim. Ben Konak'ta yaşıyorum. Buraya dışarıdan gelmedim. Bu sokağın da müşterisiyim. Herkes tanıyor beni. Dolayısıyla gelin el ele 2025 yılının bilimden yana, akıldan yana bir destekle biz iyi bir Havra Sokağı yapalım. Hepimiz yine burada kalalım ama ürünlerimiz gerçekten doğru koşullarda satılsın. Havra Sokağı'ndan başladığımız Kemeraltı yolculuğumuzda inanıyorum ki önümüzdeki 4 yılda çok güzel şeyler yapacağız.
Yine bir araya geleceğiz.
Yine bir araya geliriz. Bu mekanda geliriz. Güzel burası bir araya gelmek için. Çok teşekkür ederiz sizlere.
Beyaz. Bu ne? Ne olacak paket? Ama hepsi o bak. Biri alır
Bunu 10 lira kalmışım.
Ama bunlar